Bu, bu sebepten e, organların alınıp işe yarar halde bir yerlere nakli için beklendi, bugüne kaldı. Ben şehit ailemizin asil davranışından dolayı milletimizin adına bir kere daha teşekkür ediyorum.
Sağ ol, teşekkür.
Bir kere daha minnettarlığımızı ifade etmek istiyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Rabbim cennette kavuşturur inşallah.
Yapalım işte organlarını hiç olmazsa bir, bir vatandaşımıza sağlığına kavuşturursa ne mutlu bize. Orada yaşaması bizim için daha önemli.
Bu millet için şehit oldu, bu ülke için şehit oldu.
Evet, tabii.
Bu milletin ihtiyacı olanlar da, da yaşamaya devam edecek inşallah.
Yeter. Tabii, tabii, tabii. O amaçla. Örnek bir daha hem örnek olsun vatandaşlara.
Örnek bir şey, örnek bir davranış.
Yani bağışlamak isteyenler de rahat rahat bağışlayabilir bütün organlarını. Biz bu amaçla yaptık bu işi yani. Hiç olmazsa çocuğumuzun organları bir vatandaşta yaşasın ki biz de onu rahat edelim biraz. Bir parça, bir nebze. Bu kadar yani.
Kaç yıllık görevdeydi polis olarak?
Daha yeni on beş günlük.
on beş günlük polis memuruydu.
on beş günlük.
Yeni.
Evli miydi rahmetli?
Yok. Bekar.
doksan iki doğumlu.
Bu doksan iki doğumlu zaten.
Şehidimizin annesi neler söyledi organ bağışlama konusunda konuştuğunuzda?
Onu zaten ortak, örnek ortak karar almıştık biz. Beraber yani ikimizin ortak kararı. Annesini baba. Onların ortak kararımız.
Allah cennette kavuştursun inşallah. Hepimizin başı sağ olsun. Anacığım başın sağ olsun. Sayın Valimiz. Başın sağ olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. Hepinizden razı olsun.
Buyurun efendim. Şöyle. Sayın Valimiz. Aslan gibi maşallah.
Şurayı biraz açalım arkadaşlar. Şurayı biraz açalım.
Selam. Dur. Saf duruş. Yerlerinize. Marş marş.
Allah rahmet eylesin. Kıymetli kardeşlerim, içimizden birisi, bir dostumuz, bir kardeşimiz Hakk'a yürüyor. Üzerinde hak ve hukuku olan kardeşlerimiz, haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Allah rahmet eylesin. Nasıl bilirsiniz? Allah rahmet eylesin. Nasıl bilirsiniz? Allah rahmet eylesin. Şehit için duaya uydum hazır olan imama. Her kişi niyet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için ve cümle şühedanın ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Allah şefaatine nail eylesin. Buyurun efendim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şehit Hamza. Uygun olun. Dikkat dur. Şehidindir. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sağ tarafa. Sağ tarafa.